Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Burulaş'ın 27. yaşına özel kutlama yapıldı. Kutlama etkinliği Burulaş Bakım Atölyesi'nde gerçekleştirildi. Burulaş Genel Müdürü Fahrettin Beşli ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in yanı sıra önceki dönem belediye başkanları da katıldı.
Bursaray 40 kilometre hat üzerinde, 40 istasyonda, 138'i tren, 23'ü tramvay, toplam 161 araçla hizmet veriyor. Önceliğimiz asıl patronumuz dediğimiz Bursalılar. Burulaş kuruluşundan bu yana 24-27. Yılın sonunda toplamda 1954 araçla yılda 330 milyon yolcu taşıyor.
Başkan Mustafa Bozbey, Bursa için yeni yatırımlardan bahsetti.
Yeni alacağımız körüklü araçlarla ki 10 tane araç alacağız. Yine 2 adet çift katlı otobüsle ve 3 adet de elektrikli otobüsle de ulaşım ağımızı biraz daha güçlendirmeye çalışacağız. Hedefimiz elbette ki Bursa'daki ulaşım sorununu en aza indirmek. Tabii ki sorunun bitmeyeceğini biliyoruz. Ancak en aza indirmek hepimizin sorumluluğu. Ayrıca yine 20 adet de 8 metrelik otobüsümüzde de yine şehir içinde trafiği rahatlatmayı hedefliyoruz.
Başkan Bozbey ayrıca Burulaş'ın çevre dostu ve sürdürülebilir ulaşım projeleri hakkında bilgi verdi.
Elektrikli otobüsleri filomuza katmayı ve karbon salınımında azaltmayı hedef olarak seçmiş bulunuyoruz. Bursa'mızın deniz ulaşımında da yeni bir sayfa açıyoruz. Bu yıl 2 tane kruvazör gemi alarak burada körfez içi ulaşımı da başlatıyoruz. Bu girişim sadece turizmi değil tabii ki aynı zamanda Bursa'mızın ekonomik gücünü de artıracaktır. Uludağ'dan çıkan bir kişi aktarmayla, biraz önce Erdem Başkanımın da üzerine basa basa söylediği aktarmayla İstanbul'a kadar gidebilecek bir güzergahı oluşturmak. Hedefimiz budur.
Bursa Büyükşehir Belediyesi eski dönem başkanları da Burulaş'ın kuruluş sürecinden bahsetti.
Bursaray devreye girdiğinde Bursaray'ın işletmesinden sorumlu olacak Burulaş'ın oluşumunu şey yaptık, planladık ve İETT'den de bazı bilgiler alarak, sistem bilgileri alarak Burulaş'ın kuruluşunu sağladık ve hizmete girdi. 24 saat 365 gün Bursalıların hizmetinde çalışıyorlar ve çok değerli hizmet veriyorlar. Ben bu vesileyle Burulaş'ımızın 27. kuruluş yılını tekrar kutluyorum.
Bugün Bursa bir ucundan bir ucuna ulaşılabiliyorsa Bursa Ray'la. Onun eksiklikleri üniversiteye, Kestel'e, bugünkü EME'ye gitmesi ve daha sonra tramvay hatlarının yapılması hep Burulaş'la birlikte o dönemlerde oldu. Bunun yanında yerli tramvayların, yerli vagonların yapılması da yine Burulaş'la birlikte gerçekleşti. Bu gerçekten çok büyük hamleydi. 78 tane yapılan yerli vagonun bize karı 120 milyon euro oldu. 2 tane stadyum parası. İşte bu da Burulaş'ın performansı oldu. Evet, işte Burulaş gerçekten tarih yazdı.